Van Gölü Havzası kapalı bir havza. Yani hep söylediğim gibi kendi yağında kavrulan bir havza su bütçesi yönünden. Son üç beş yıldır Van Gölü Havzası'nda yaz aylarında çok ciddi bir kuraklık yaşanıyor. En son geçtiğimiz iki bin yirmi dört yılı bu noktada en iyi yıllardan birisiydi. Çünkü iki bin yirmi dört yılı e, içerisinde kışa, iki bin yirmi dört yılı kış ayında havza bol kar yağışı aldı. Bu nedenle yaz ayına geldiğimiz zaman akarsular e, su yönünden zengindi. Şu andaki görmüş olduğumuz e, MODIS uydu görüntülerine ait iki bin yirmi dört yılının Ocak ayının ilk haftasına ait uydu görüntüsü. Yani yaklaşık bir yıl önceki bu zamanlardaki uydu görüntüsü. Şimdi en büyük Van Gölü'ne dökülen akarsulardan birisi Bendimahi Çayı. Şu Bendimahi Çayı alanını gördüğümüz gibi komple karla kaplı. Yine Van Gölü'ne güneyden dökülen Engilsu Havzası tamamen kar ile kaplı ve kuzey tarafta Erciş'ten dökülen Zilan ve Deli Çayların bulunduğu üst havza komple kar örtüsü ile kaplı. Geçen yıl e, bu mevsimlerde havzadaki, e, geçen yıl bu mevsimlerde havzaya düşen karlar yavaşça eriyerekten yaz aylarında akarsuları besledi ve son yılların su açısından en bereketli yılını geçirdik. Fakat iki bin yirmi beş yılına geldiğimiz zaman iki bin yirmi beş yılının Ocak ayının ilk haftasına ait uydu görüntüsü karşımızda duruyor. iki bin yirmi dört yılında e, bu şu gördüğümüz alan, yani Engilsu Çayı özellikle komple kar ile kapalı iken bu sene maalesef ha, tamamen e, kar örtüsünden ari olduğunu görüyoruz. Yine hakeza havzada inci kefal üreme göçünün en büyük e, gerçekleştiği yerlerden birisi olan Bendimahi Çayı.
Buranın geçen yılki görüntüsüne baktığımız zaman manzara bu. Yani tamamen göle kadar kar örtüsüyle kaplı. Fakat iki bin yirmi dört yılına, iki bin yirmi beş yılına geldiğimiz zaman maalesef kar örtüsü olmadığını görüyoruz. Yine hakeza kuzeyde Erciş, e, bölgesinin tamamen, e, kar örtüsünden, e, ari olduğunu, kar örtüsünün bu bölgede olmadığını görüyoruz. Yine iki bin yirmi dört yılına geri döndüğümüz zaman manzara tamamen kar örtüsüyle kaplı. Özellikle Van şehir merkezinin hemen, e, dağlık alanları tamamen iki bin yirmi dört yılının bu zamanları kar örtüsüyle kaplıyken iki bin yirmi beş yılına geldiğimiz zaman maalesef kar örtüsünün olmadığını ve yukarı kesimlerde de adeta lekeli, zayıf bir kar örtüsü olduğunu görüyoruz. Bu bize şunu ifade ediyor. Şayet önümüzdeki Şubat ayı içerisinde, e, havza yeteri kadar kar yağışı almadığı zaman bizi çok ciddi bir kuraklık bekliyor. Hem üreme göçü gerçekleştiren inci kefaller açısından hem de bölgedeki çiftçiler açısından kurak bir yaz bizi bekliyor. Ülkemiz genelindeki son yıllarda görülen kuraklıktan Van Gölü Havzası da nasibini aldı. Van Gölü Havzası'nı diğer havzalardan ayıran en büyük özellik kapalı bir havza olması. Ve Van Gölü Havzası'ndaki yaz aylarındaki görülen, e, kuraklığı aslında kış aylarında havzaya yağan karın miktarı belirliyor. Eğer kış aylarında havzaya düşen yağış, kar yağışı miktarı azsa yaz ayları haliyle kurak geçiyor. iki bin yirmi dört yılı kış ayında Van Gölü Havzası bol kar yağışı aldığı için iki bin yirmi dört yılının yaz ayı sular açısından bereketli geçti. Fakat iki bin yirmi beş yılına geldiğimiz zaman şu anda Ocak ayının ortalarındayız. iki bin yirmi dört yılı uydu görüntüleriyle iki bin yirmi beş yılının aynı tarihli uydu görüntülerine baktığımız zaman geçen seneye göre kar örtüsünün çok daha zayıf ve büyük bölümlerde olmadığını görüyoruz. Özellikle Van Gölü'ne dökülen Bendimahi Çayı ve yine kuzeyde yer alan Zilan ve Deliçay havzalarında adeta kar örtüsünün hiç olmadığını görüyoruz. iki bin yirmi dört yılında buralar tamamen karla kaplıyken iki bin yirmi beş yılında maalesef kar örtüsü yok. Yine hakeza Van Gölü'nün güneyi ve şehir merkezlerinin yüksek, e, kesimlerinde iki bin yirmi dört yılında kalın bir kar örtüsü varken iki bin yirmi beş yılında kar örtüsünün olmadığını görüyoruz. Bu bize şunu söylüyor. Ön-, önümüzdeki Şubat ayı çok kritik bir öneme sahip. Yani Van Gölü Havzası iki bin yirmi beş yılı Şubat ayı içerisinde kar yağışı almazsa çok ciddi bir kuraklık bizi bekliyor.
Akarsular her yerde önemli fakat Van Gölü Havzası için bu önem yüz kat daha artıyor. Çünkü Van Gölü'ndeki yaşayan inci kefalleri her yaz ayı üremek için akarsulara giriyor. Eğer e, akarsularda su yoksa maalesef inci kefalinin geleceğinden bahsetmemiz söz konusu değil. Bu sebepten umut ediyoruz ki e, önümüzdeki Şubat ayı havza bol kar yağışı alır ve iki bin yirmi beş yılının yaz ayında akarsuların gürül gürül aktığını görürüz. Şayet kar yağışı almazsak çok ciddi bir kuraklık bizi bekliyor.